Herkese merhabalar, ben Neşe, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayramın en meşhur tatlısı bakla, cevizli baklava yapacağım. Dilerseniz malzemelerine göz atalım ve bir an önce yapmaya başlayalım. Malzemelerim: eritilmiş tereyağım var, bir paket baklavalık yufkam var. Bir de robottan geçirmedim bu sefer. Cevizlerimi kendim poşete koyup bardakla dövdüm. İri kalmasını istediğim için. Birebir ölçüde şerbetim var. Bir de bir dilim limon koydum içerisine. Şerbetimi ocağıma aldım. Bir dilim limonu da içerisinde kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık bir on dört dakika boyunca kaynatacağım. Gerekirse bir dilim limon daha kullanacağım. Çünkü biraz e, ekşimsi bir, bir şerbet seviyorum ben. Ama siz bir tane bir dilim limon kullanmanız yeterli olacaktır. Yufkalarımı göz kararıyla şu şekilde ikiye bölüyorum. Sayabilirsiniz üzerine ama muhtemelen evet, şu kadarcık üstte, şu kadarcık da altı olsun. Direkt bunu alacağım. Şöyle alacağım. Hiç yağlamadan fırın tepsime yerleştireceğim. Biraz kocaman gibi geldi, aynen öyle. Kenarlarını daha sonradan keserim. Bir bakayım tekrar. Tamam, bu da üzerine olsun. Ve direkt cevizini ekleyeceğim. Şu şekilde bol bol ceviz koyacağım. Evet, hepsini koyduktan sonra tekrar üzerini kapatacağım. Şöyle alabilsem. Şu şekilde. Evet, üzerini kapattık. Kenarların fazla olan kenarlarını keseceğim bir bıçak yardımıyla ve kare şeklinde dilimleyip üzerine tereyağını döküp fırınlayacağım. Şimdi baklavalarımı dilimlemek için bu bıçağımı kullanacağım güzelce. Şekli bozulmasın diye, hepsi aynı şekilde kesilsin diye. Bunu da şöyle çevirip şu şekilde keseceğim ki güzel kesilsin. Evet, kesildiğini anladım. Ve tekrar bıçağımı alıyorum. Şöyle koyuyorum.
Ve güzelce baklavamı dilimledim. Burada da gördüğünüz gibi şerbetim kaynıyor. Yaklaşık yedi dakikadır. Bir yedi dakika daha kaynasın. Güzelce. Hemen şimdi tatlının üzerine yağını dökeceğim. Ve yağından, tereyağımdan güzelce tepsimin üzerine gezdiriyorum. Baklava yufkamın üzerinden. Şu şekilde. Her tarafı eşit gelecek şekilde. Bu arada yağın altın, yağınızı erittiğinizde tereyağın altında şayet beyaz e, bir şeyler varsa onları koymayın. E, yağın bittikten sonra size göstereceğim. Onlar tatlınızın e, tadını da bozar, şeklini de bozar. Şu şekilde hepsini koyacağım. Zaten yağın dibinde kaldığında size göstereceğim onu. Ve size göstermek istediğim buydu. Bu tereyağın dibindeki kalan e, artık yağ mı ne bilmiyorum içerisindeki. Kesinlikle tatlılarınıza, poğaçalarınıza kullanmayın. Her şeyini bozar bu. Bu kadar. Bu çöpe gidiyor. Gördüğünüz gibi hemen fırınımı, e, pardon tepsimi fırına vereceğim ve nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Şerbetin suyundan azıcık aldım ve elimle şu şekilde yapıyorum. Uzamadığına göre demek ki biraz daha kaynaması gerekiyor. O kaynarken tatlım da piş, pişe dursun. Ve nar gibi kızardı baklavalarım. Bu baklavalar e, soğuyacak, şerbet de ılık olacak ve daha sonra ikisini buluşturacağız. Bir gece bekleteceğim ve gelen misafirlerime servis edeceğim. Ve e, tatlım soğudu. Ilık şerbetin, şerbetini dökeceğim. Güzelce şöyle eşit miktarda. Çıtır çıtır kalması için bunu yapmamız gerekiyor. Ve son azıcık şerbeti kaldı. Bunu bir gece dinlendireceğim. Bu arada e, hazır baklava yufkası kullanmamın sebebi bayramda temizliktir, şudur budur derken e, açma ile uğraşmamanız için. Yalnız e, bir ara yine e, evde açma baklava nasıl yapılır diye size çekeceğim. Özel bir video inşallah. Şimdi baklavamı bir gece dinlendireceğim. Cevizli baklavamı güzelce yaptım. Sunuma şık bir şekilde hazırladım. Umarım sizler de yaptığınızda beğenirsiniz. Şimdiden herkesin Ramazan bayramını kutluyor. E, Sağlıklı ve huzurlu geçmesini diliyorum. Yeni videolarla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.